Selamlar hepinize. L E C yaz mevsimi ön değerlendirmesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. E, L C K ön değerlendirmesinde olduğu gibi aslında burada da az değişiklik gördük. Fakat buradakilerin bazıları gerçekten takımın yapısını değiştirebilecek, takımların bundan sonraki dönemlerine, geleceklerine olan planlarına bakış açısını da değiştirecek değişiklikler var lig içerisinde. Tabii hiç kadrosunu bozmayan, yapısını bozmayan takımlar da var. Onlardan da bahsedeceğiz yaz mevsiminde ne beklemek lazım diye. E, ilk olarak Astralis'le başlayalım. E, sıralamada ilk sıralar zaten alfabetik olarak. Bayağı bir şey değiştiren takımlardan bir tanesi Astralis. Deor ve Kobe var. Hala onlarda ama e, üst koridorda, ormanda ve destek pozisyonunda değişikliğe gittiler. E, White Knight, Zanzarah ve Promisq ile yollar ayrıldı. Vizicsacsi geldi üst koridora, Zerze geldi ormana e, ve Jonghoon geldi desteğe. Şimdi Vizicsacsi ve Zerze daha önce uzun süreler zaten beraber oynamış iki oyuncuydu. Tabii ikisi de Vizicsacsi zaten emekli oldu e, L E C'den. Zerze de Kuzey Amerika'ya gitmişti ve Kuzey Amerika'da bence çok kötü bir dönem geçirdi. Kariyeri sürekli aşağıya gitti. Oyun becerileri de bence köreldi orada. Yani burası onun için tekrar bir toparlama ortamı olabilecek. Sonuçta buradan oraya gitmeden önce, yani L E C'den e, Kuzey Amerika'ya gitmeden önce ligdeki en iyi ormancılardan biriydi Zerze. E, şu anda sonuncu takıma geliyor. Ne olursa olsun yani takım olarak sonuncu durumda şu anda Astralis. Ne kadar toparlayacağını zaman gösterecek. Umarım toparlar. Umarım bu takımdan bir şeyler görürüz. Umarım Vizicsacsi tekrardan eskisi gibi olur ama benim çok umudum yok. Onu da söyleyeyim yani. Burası biraz e, yani sistemden çıktılar. Hani daha genç yapılı bir kadro kuralım, daha işte beraber olgunlaşsınlar e, falan yapısından uzaklaştı bence e, Astralis tarafı. En azından hala genç diyebileceğimiz bir parça Deor'ları var. E, bir yaşı çok genç olması da tecrübe anlamında çok az tecrübesi olan e, Jonghoon'u aldılar. Fredit Brion'un Fredit Brion'un ikinci takımından, Challenger takımından. Bir şeyler yapmaya çalışacak. Astralis yine e, geçen mevsim aslında umut vadeden bir oyunu vardı bence. E, ki oynanan oyun, yani uzun süre win alamamalarına rağmen oynanan oyun galibiyet alamayacak bir takım oyunu değildi. Ama alamadılar. Sonuçta bir neticeye varmadı. Tabii işte Zanzarah'la yolların ayrılması belki savaş mavaş işte bunların da alakası olabilir, bilmiyorum. Veya işte Rusların Ukrayna'ya saldırması falan. Onun da etkisi olabilir onun ayrılmasında. Ama genel olarak planda bir aksaklık olduğu belliydi. Yeniden yapılanmaya gidiyor Astralis tarafı. Çok tecrübeli, çok eski bir oyuncu olan Vizicsacsi'yi aldılar. Vizicsacsi yirmi dokuz yaşında. Ne kadar motivasyonu sağlayacak falan oraları görmek lazım. Ama belli ki sağlamıştır ki e, geri geliyor. Tekrar oynamaya hazırdır ki geri geliyor. E, burada Zerze'nin ne yapacağı önemli bence. E, çünkü o daha yaşı çok yaşlı olmamasına rağmen Zerze kariyerin sonunda gibi oynuyor oyunu. Kuzey Amerika'daki geçirdiği dönemden sonra. Ne kadar toparlanacağı onların da çok önemli. Deor ancak onların toparlandığı durumda bir şeyler yapabilir. Ama benim çok umudum yok Astralis'ten. Excel Aynı modda devam ediyorlar. E, ne kadar üzerine koyabilecekler bilmiyorum. E, ama sonunda şeytanın bacağına kırıp zaten e, playoff potasının içine atmışlardı kendilerini. Sonunda playoff'a girmeyi başarmıştı Excel kulüp olarak. E, aynı kadro devam ediyor. Zaten belli şeyleri iyi yapabilen e, fakat bazı şeyleri hiç yapamayan bir kadrolardı. Ben çok fazla da ileriye gideceğini düşünmüyorum bu takımın bir mevsim içerisinde. Bu kadronun Worlds'e gelecek parçalardan biri olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Yani Avrupa'daki en yüksekteki dörtlüye çıkarlar mı? Ben pek ihtimal vermiyorum Excel'in bunu yapmasına. Fnatic e, geçen mevsimin en büyük şampiyonluk adayıydı belki de. Ama bunun altından kalkamadılar. Yani Winner Bracket'ta aslında galibiyetle başlamış olmalarına rağmen playoff'a sonrasında düştü Fnatic. Özellikle en büyük problem belki de Razork Wunder uyumunun hiç yakalanamamış olmasıydı. Geçen mevsim çünkü bizim ben, ben şundan bahsetmiştim geçen mevsim onları değerlendirirken, ön değerlendirmede. Ben Wunder'in G iki'dakinden çok net daha iyi oynayacağını düşünüyorum demiştim. Nitekim öyle de oldu aslında. G iki'dakinden çok daha net daha iyi oynadı. G iki'nin ortamından kurtulmak ona da yaramış gibi gözüküyordu. Fakat Razork'la sıfır uyum. Razork Humanoid'la da uyum yakalayamadı. Şimdi takımın e, uyumsuz, ormancının takımla uyumsuzluğu çok zor giderilen bir durum. Zaman da alan bir durum. Bu arada bunu çözebilmiş olsalardı çok daha farklı şeyler izleyebilirdik Fnatic'ten. Sonuçta hani bunlara rağmen birinci favoriydi bu takım L E C'de. Ama bunu hiç çözemediler. Şimdi e, meta değişimiyle e, biraz daha Wunder'in sorumlulukları artacak bence. E, on iki nokta on, on bir, on iki yamalarında, yani onla baş, L E C on bir ile başlıyor yanılmıyorsam. E, on yedi Haziran'da başlıyor bu arada L E C'de. Yanılmıyorsam on iki on bir ile başlıyor. Onların da yani durumu biraz Wunder'ın sorumluluğunun artması belki Razork'un üzerindeki baskıyı da azaltabilir. Bilmiyorum ama özellikle birilerinin erken oyunda biraz daha fazla sorumluluk alıp aktif oynaması gerekiyor. O yok. Yani Upset ve Hylissang lane'e oynuyorlar. Humanoid hiçbir şey oynamıyor erken oyunda. Wunder az bir şey lane'ini oynuyor. Birilerinden daha fazla baskı noktası, biraz daha aktivite almaları gerekiyor belki de Razork'un daha rahat hareket edebilmesi için. Onu sağlayabilirlerse hala önemli bir favori durumundalar. Ama geçen mevsimi gördükten sonra o uyum da çok kolay sağlanabilecek gibi gözükmüyor. O yüzden bir numaralı favori olmayacaklardır bence yaz mevsimine gelirken. G iki son şampiyon. E U'nun şampiyonu oldular. Normal sezonu dördüncü bitirmişlerdi. Hatta playoff'un ilk turunda çok iyi oynamamışlardı. Ama loser bracket'a düştükten sonra ciddi bir performans artışı gördük biz G iki'de. Özellikle bu performans artışı zaten son haftada da bir şekilde yansımış olan Caps ve Flakked'daydı. Sezon boyunca iyi geçirmiş olan bir Broken Blade ve Jankos'ları vardı ama iki taşıyıcının, yani Caps'in ve Flakked'ın performansının artmasıyla ancak bir yerlere gelebildi G iki. Fakat bunun özellikle Flakked'ın durumunun formla alakalı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü M S I'da da gördük ki aslında Flakked'ın temel problemleri, yani koridor aşamasında yaşadığı problemler, ikiye ikide yapılan hatalar, Targamas'ın da payı var bu arada bunda. Yapılan hatalar, koridorda kaybedilen minyonlar, zamanlar, kontroller, barikatlar vesaire derken G iki açık veriyor. G iki aynı açığı E U'da da verecek. Daha güçlü koridor oyuncuları var G iki'nin alt koridorundan. Ve aynı açığı burada da verecekler. M S I'de verdikler. Zaten burada da veriyorlardı.
Fakat ne oldu playoff'ta? Flakked çok iyi bir form grafiği yakaladı. Caps delirdi. İkisiyle beraber ancak kazanabildiler. Şimdi bunu göz ardı etmemek lazım. Evet, G iki şampiyon oldu. Evet, M S I'de sürpriz galibiyetler aldı. Ama G iki'nin oynadığı oyuna bakın. Şimdi kazanırken çok görkemli gözükebilen takım aynı zamanda kaybederken yokları oynadığını da gördük. Aynı takımın. Aynı takım, aynı oyuncular ertesi gün yokları oynayabiliyorlar. Şimdi bu çok riskli bir durum. Bu şampiyon, yani büyük takımlarda olmaması gereken bir durum. Şampiyondan ziyade büyük takım demek daha doğru olur bu noktada. Büyük takımların bir günü bir günü tutar. Öngörülebilir olurlar. En azından performans seviyesi olarak. Bir maç on üzerinden ikilik, bir maç on üzerinden onluk oynamazlar. Hep yedi yedi buçuğu tuttururlar ortalama olarak. En kötü. En kötü halinde yedi ile oynar adam yani. Bunu yapamıyor G iki ve Flakked'ın gelişmesi şart abi. Olmaz yani. Flakked o laning'i, Flakked ve Targamas ikilisi, gene tekrar söylüyorum tek başına değil. O laning gelişecek kardeşim. O laning gelişmezse zor. İş çok zor G iki'nin. Yani rakiplerine kötü bir günde yakalamadığı veya Caps'in çıldırmadığı bir günde tekrar şampiyon olamazlar bu haldeyken. Mad Lions önemli bir değişikliğe sahne olan takımlardan bir tanesi. Orta koridor Reeker'la yollar ayrıldı. Ve Nisqy geldi. Ee, bence önemli bir upgrade olacak onlar adına. Çünkü Nisqy çok iyi bir tamamlayıcı. Çok iyi bir takım parçası. E, haritayı da çok iyi oynayan bir oyuncu bu arada Nisqy. Fakat Nisqy süper bir laner değil. Nisqy inanılmaz yaratıcı bir oyuncu mu tartışılır. Ama çok iyi bir tamamlayıcı. Şimdi bu var elde. Nisqy güzel tamamlayıcı. Okey. Armut çok iyi bir tamamlayıcı. Güzel. Kaiser çok iyi bir tamamlayıcı. Güzel. Abi yaratıcılık konusunda ciddi sıkıntılar var. Bunu ekstrasını bazen Kaiser'dan bulmaya çalışıyorlardı Carzzy takımdayken. Çok fazla bulamıyorlardı. Yer yer bulduğunda bu arada Kaiser gerçekten çok iyi gözüküyordu. Fakat bir yaratıcılığa ihtiyaçları var. Elyoya da çünkü o kadar yaratıcı bir oyuncu değil. Elyoya da çok standart, sakin, düz bir şekilde rakibin üzerine binen bir oyuncu. Binebilirse oyunu sürükler. Binemediği durumlarda çok fazla yaratıcılığa ihtiyaç duyacak bir kadro bu. Nereden gelecek o onu bilmiyorum. Geçen mevsim iki maçta falan Unforgiven'dan çok ekstra performanslar aldılar. Ama yaratıcılık konusu başka bir şey. Yaratıcılık konusu maçın kafa kafaya veya geride gittiğiniz tıkanan bir noktada oyuna çözüme kavuşturmaktan bahsediyorum. Bence o yok Mad Lions'ta. Ben o yüzden bir yere kadar geleceklerini, ondan sonra kalacağını düşünüyorum Mad Lions'ın. Tekrar şampiyon olabileceklerini düşünmüyorum ama geçen mevsimden daha iyi olacaklarına bence hepimiz hemfikirizdir. Yani Reeker o kadar eksi yazıyordu ki hiçbir şey yapamıyordu Mad Lions maçlarının içerisinde. Yine bence üç dört sınırında olacak Mad Lions ama bu sefer tekrar şampiyon olabilirler mi? Bana biraz zor gözüküyor. Ama belli de olmaz. Belki de çok iyi bir sinerji yakalarlar ve üzerine koya koya devam edecekler. Misfits, burada da bir oyuncu değişikliğimiz var. Hirit uzun süreli e, Misfits macerasının ardından takımdan ayrıldı. Ya da gönderildi. Bilmiyorum. E, Irrelevant geldi üst koridora. Takımın kalanı aynı şekilde devam ediyor. E, Irrelevant bu arada Misfits'in kendi alt takımının oyuncusu. E, yani Misfits'in E U Masters takımının oyuncusu. E, Shlatan, Vetheo, Neon, Mersa devam ediyor.
Ben geçen mevsim gördüğümüz Misfits'in yıldızların çok bir araya dizilmesinden kaynaklandığını ve rakiplerin onlara çok gereksiz winler vermesinden kaynaklandığını düşünüyorum. Ya ben Misfits'in bir daha bu kadar yukarıda bitirebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Oyun olgunluğu olarak bence çok ciddi problemleri var. E, artı yani elit seviyede diyebileceğimiz tek oyuncuları Vetheo ve Vetheo'nun da playoff'ta ne kadar zorlandığını gördük aslında. Ki o da yani elit seviyede olmadığını gösteren bir emaredir aslında. Demek derken bundan bahsediyorum yani. Hani iddia edebiliriz belki Vetheo'nun elit seviyede olduğunu ama playoff'taki düşüş onun elit seviyede olmadığını gösteren bir durum bence. Ee, tabii ki daha çok zamanları var. Tabii ki bu takımın yapısı zaten tamamen hani Vetheo gelişsin, o ilerleyen dönemlerde belki yeni bir Caps olsun e, diye kurulmuş bir ortam. E, ama şu anda takımın tecrübe seviyesi de bayağı düştü. Yani Shlatan çok yeni bir oyuncu. Vetheo daha uzun kariyere sahip diğerlerine ama çok yeni bir oyuncu. Neon öyle çok yeni. Mersa çok yeni. Irrelevant zaten yeni geliyor. İlk kez oynayacak. Yani zor iş. Zor iş. Özellikle e, rakiplerinin ciddiye aldığı bir ortamda bu, maç, bu takımın geçen mevsimki gibi böyle ekstradan winler alabileceğini falan da düşünmüyorum. Bence yerleri yedi falan olacak bu mevsim. Rogue, onlar aynı kadroyla devam ediyorlar. E, yani çok iyi bir normal sezon takımı olduklarını zaten biliyorduk ama geçen mevsime playoff'ta da iyi oynadılar ve ilk kez bunu gördük. Uzun sürdü playoff'ta bir türlü bir düzgün performans gösterebilmeleri ama en azından gördük. E, onu görebilmiş olmamız bence onlar adına çok büyük bir artı. Çünkü zaten e, çoğu şey iyi yapan, çoğu şey doğru yapan bir takım. Fakat özellikle playoff ortamlarında baskı yükseldiği zaman başta Larssen olmak üzere çok dağılıyorlardı. Bence geçen mevsim onu biraz çözdüler ve e, altından kalkabileceklerini, uzun sürse de bunun bunu becerebileceklerini, playoff'ta da performans gösterebileceklerini bence hepimiz gördük e, Rogue tarafından. Bence bu mevsim daha da iyi olacaklar. Açıkçası şampiyonluğun bir numaralı adayı diyemem onlara. Ama geçen mevsimden daha iyi olacaklarını düşünüyorum onların. Özellikle kompun bu kadar hızlı tekrar adapte olabilmiş olması, ne yapabileceğini bilmiş olması, takımın da rolü de daha büyük olacaktır. Çünkü e, bir tamamlayıcı gibi geldi komp geçen mevsim. Artık bir taşıyıcı olarak da kullanabilirler onu. Zaten onların oyun yapısı içerisinde işte Larsen'in çok aktif bir şekilde koridoru kazanıp sağa sola etki etmesi, onun kurduğu baskıdan Malrang'ın beslenmesi çok var ki Inspired varken de böyleydi bu. Buna çok e, iyi verim, verim, verim verebilen bir takım bu. Üstelik bir de üst koridoru daha aktif kullanabileceğiniz bir metada var. O da hamleyi de daha aktif kullanabilecekler. Ben onların daha iyi olacağını düşünüyorum geçen mevsimden. Şampiyon olabilirler mi? Valla emin değilim. Şimdi G iki'nin problemleri ortada. Fakat Rogue G iki'nin problemlerini üstüne gidebilen bir takım değil. Yani Fnatic'in bot lane'ini koyalım, Rogue'a paramparça ederler bence G iki'yi.
Ama o yok işte. Baskıyı kurup. Öte yandan Fnatic'in de haritanın üst tarafında sıkıntı yaşıyor. E, G ikiye karşı. Yani hepsinin ana üç favorinin diyeyim, Rogue, Fnatic ve G iki'nin çok büyük ve temel problemleri var. Bu zaten hani uluslararası sahnede direkt olarak rakipler bunun üzerine gidiyorlar. Yine gidilecek ama en azından e, daha az diğerlerine kıyasla problemleri ve evet belki çözülmesi daha zor olabilir. Az ve büyük problemler oldukları için ama birbirlerine karşı da aynı zamanda bunları istifade edebilirler. S K Gaming, onlar da aynı modda devam ediyorlar. E, Jenax, Gilius, Sertuss, Jezu ve e, Treats'le. E, ben S K Gaming'den hiçbir şey olacağını düşünmüyorum. E, S K Gaming filler bir takım bence. E, takım da filler bir takım. Yani oyuncular da filler bir oyuncu grubu. Yani bu, bu oyuncuların bence hiçbiri e, belki işte Gilius'un geçmişte bazı şey, yani bir takımı alıp sürükleme konusunda Gilius da bir, bir seviyeye kadar, yani beşinciliğe kadar falan belki sürükleyebilir. Ben bu takımda hiç öyle bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Yani bir kişinin bu takımı sürükleyip oyun planının onun üzerine kurulacağı, takımdaki diğer arkadaşlarını yukarı çıkarabilecek vesaire bir oyuncusu olduğunu düşünmüyorum. Herkes tamamlayıcı bu takımda. Ben o yüzden başarılı olabileceklerini düşünmüyorum. Bence S K Gaming'in de yeri Misfits, yani Misfits'in belki altında bile hatta olduklarını söyleyebiliriz. B D S, onlar ligin tabii yeni takımıydı geçen mevsim. Onlarda ufak bir değişiklik var. Limit bıraktı, inaktif oldu. Erdote geldi. Erdot geldi. Üst koridorda Agresivo oynayacak orada. Agresivo tabii Adam'dan farklı bir oyuncu. Bu arada Adam da yani abi tam Adam'ın oynayacağı metaydı. Olaf kontrolden çıkmış durumda. Bir de on iki on birde nerfliyoruz ayağına buff'ımsı bir şeyler atıyorlar falan. Permaban alırdı gerçekten şampiyona. Ee, ama Agresivo ile oynayacaklar. Agresivo tabii E U Masters'da bir süredir kendini gösteriyor. Oraların iyi oyuncularından bir tanesi Agresivo. E U Masters ama L E C seviyesi farklı abi. E U Masters'da bir sürü oyuncu gördük biz. E U Masters'da veya T C L'de veya işte Rusya'da iyi oynayıp E U'ya gidince şey yapamayan, direnemeyen, mücadelede rekabet edemeyen. Özellikle bu tabii orta koridorlarda daha çok oluyor. Ee, ama diğer rollerde de e, örneklerini gördük. E, ne kadar adapte olacakları önemli ama B D S için asıl amaç dediğim gibi yine geçen mevsim de benzerdi. İyi bir oyun oynamak, düzenli olarak gelişmek olmalı. Ki geçen mevsim aslında belli oranda geliştiler. Ama belli oranda geliştiler. Yani gelişim de limitli kaldı. Daha fazlasını gelişmek isteyecektir B D S tarafı ama ben onların da yerinin geçen mevsimden çok değişeceğini düşünmüyorum. Yine onlar da playoff potasının dışındalar bence. Son takımımız Vitality. Vitality ile alakalı bir sürü haber çıktı bu arada. Ee, Selfmade'in yerine işte Haru'nun geleceği. Haru da işte şeyde oynuyordu. Ee, N L C'de, İngiltere'de. E U Masters'da oynuyordu yani.
Eski Koreli ormancı işte şey döneminde falan. Gen G miydi o zaman? Herhalde Samsung'du o zaman takımın adı. Neyse, o dönemlerde Worlds falan da görmüş bir oyuncu. Tecrübeli oyuncu ama e, şu anda elimizde kadrolarda hala Selfmade var gözüküyor. Selfmade oynayacaklarını düşünüyorum o yüzden. E, geçen mevsimden değişen ne <laughs> olacak derseniz hiçbir şey değişmeyecek Vitality adına. Vitality ya Selfmade ya Alphari'yi ya Perkz'ü bir tanesini feda edip kaynakları bölüştürmek zorunda. Bölüşemiyorlar. Yetmiyor. üç kişiye haritanın üst, üst tarafındaki kaynaklar yetmiyor. Ha, bunu çözmeye çalıştılar bu arada. İşte Perkz'ü Galio ile falan kullanmaya çalıştılar ama alışkanlığı yok takımdaki üç oyuncunun üçünün de. Üçü de bilmiyorlar böyle oynamayı. Ve bu böyle sıfırdan öğrenilebilecek bir şey değil. Yani ya Selfmade'in Malrang gibi oynaması lazım. Kendi kaynaklarını gerekirse feda edecek, sürekli haritaya baskı kuracak vesaire. Ya Alphari'nin daha çok zayıf taraf oynamaya alıştırıp kendi belli, belli durumlarda dilenciliğe razı olması gerekiyor. Ya da Perkz'ün haritayı daha çok etki edip laning'de biraz daha dezavantaj çıkıp Xiaohu gibi hareket etmesi gerekiyor. Şimdi bunların üçü de, bu oyuncuların üçü de bu modelde oyuncular değiller. O yüzden bu alışkanlığı değiştirmek çok kolay değil. Haritanın altında ne olduğunu zerre önemi olmuyor böyle olduğu zaman. Yani Carzzy ve Labrov'un yaptıklarının hiçbir önemi olmuyor. Haritanın üstünde bambaşka şeyler yaşanıyor çünkü. Bunu çözemezlerse yine aynı problemler devam edecek. Yine playoff'a belki ucundan girecekler kadro, oyuncu kalitesiyle vesaire. Ama çok ilerleyebileceklerini, çok başarılı olacağını düşünmüyorum Vitality'nin yine diyelim. Ve L E C yaz mevsimi öncesi karnemiz, e, ön değerlendirmemiz sonuna gelelim. L E C on yedi Haziran'da başlıyor. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.